Buradan nasıl gideceğim? Okul gözükmüyor. Yani durum kötü. Şuraya bakın bir tane şöyle. Ne demek istediğimi anlarsınız. Önümüzü göremiyoruz. Ana yol burası. Ağrı yolu. Evet. Böyle gitmeye çalışıyoruz. Burası ana asfalt yol yani. Şeyler asfalt ama hani yok yani, yok bir şey yok yani. Hiçbir önümüzü önünü gördüğümüz yok. Fotoğraf çekiminde her taraf beyaz zaten. Ha mesela bak şu ön tarafım şimdi kamerayı da dışarı çıkartıp çekiyorum. Yol şurası. Yol var mı? Neresi yol? Bu ana yol bir de yani hani böyle. Mahalle arası yol da değil yani. Şimdi okula gitmeye çalışıyorum. Ama gidemiyorum yani şu anda. Düşerim diye korkuyorum sağ tarafa. Burada adamlar böyle basıp geliyorlar yolun tam neresi olduğunu bildikleri için. Hayırlısı bakalım, gidiyoruz. Şimdi en zorlu yer. Şura. Yol nerede acaba? Tahmin. Bura değildi. Şuraydı herhalde. Yani tahmin üzerine gidiyorum. Şurası yol olmalı. Evet. Yola giriş yapacağım. Bir şey yok yani. Beyaz bir tarafa gidiyorum. Aha, Allah'tan. Şurada toprak kalıntıları var da onlara yakın gidelim. <clears throat> Burası böyle. Burası yine iyi yani. Yolu görebiliyorum kenardakilerden dolayı. Şurada okulun bahçesi, girsem çıkabilir miyim acaba? Yani fikrim yok. Arabalar girmiş ama hadi bismillah, biz de bir zorlatacağız, yapacak bir şey yok. Buraya kadar bu tipi de yürüyemem. Evet. Böyle gidiyorum yani hani okulun bahçesinde ama <laughs> şu yandaki karları görebiliyorsunuz herhalde. Evet. Gel.
Nereye koyalım arabamızı? <clears throat> Şuraya atalım. Haydi bakalım. Esiyor. Fırtına, kar fırtınası. Okulun bahçesinde. Şurayı görüyorsunuz. Yukarı çıkalım. Daha merdivenleri tam dolduramamış. Şuraları doldurmuş da. Şurada köpüşler var açlıktan ölmesin diye. Buraya yemek yemek bir şeyler konuyor. Merkezde arabalar zor ilerliyor. Yani ben de az önce bir kaldım, geri çıktım. Burası ana artık merkez yani çarşının ortası. Dünya bir kar var yerde birikmiş. Videodan gözüküyor mu bilmiyorum ama yani çok fazla kar var. Böyle kar bizim oralarda olsa mesela kesinlikle okullar falan her şey tatil olur yani. Önü burası. <clears throat> Şöyle bir durum var. Çok aşırı kar yağacağı için, daha doğrusu bu şehir merkezi böyle. İnsanlar traktörlerine binip gelmeye başladılar. Traktör anca gelir diyorlar. Yani şu kara bakar mısınız? Mahalle araları falan hep böyle. Evet. Araba düşmüş. Yoldan aşağı düşmüş. Çünkü kar, yani kardan hiçbir şey gözükmüyor. Evet, biz de gitmeye çalışıyoruz bakalım. Yani kardan yol gözükmüyor yani, öyle bir şey düşünün. Yol yok yani. Bakalım arabayı çıkartabilecekler mi?
Arifler keşfeder ya dost, ya dost, ya dost, ya dost, ya dost, ya dost. Sırmış meğer, sırmış meğer, sırmış meğer.
Sırmış meğer, sırmış meğer, sırmış meğer, sırmış meğer.
Tipi var. İşte kürmek için aşağılara iniyorum. Yani daha hiçbir şey değil diyorlar. Kar böyle yani. Şu an şurayı şöyle görüyorsunuz yani. Anlatmama gerek var mı yükseltiyi? Birleşmiş arabanın bu tarafı birleşmiş tipi oradan geldiği için. Zor girdim. Görüyorsunuz yani buralar bu şekilde kar maskesiyle zor dışarıdayım. Mecbur şuradan arabayı 6DD çıkarttım yani. Şuraya saplandı yani ha. Zor girdirdim. Bizim buraya asla almıyorlar. Yani bir tane şuraya dozer, kürüme makinesi herhangi bir şey girmez mi? Ana yollara yetişemiyoruz diye buraya almıyorlar. Şu an 1000 metre civarında şöyle <clears throat> kar var. Zor girdim buraya. Altını sürte sürte arabanın, Allah'tan kar sert değil ama sertleşirse ne yapacağız bilmiyorum. Yarın okula nasıl gideceğim? Arabayla hiçbir fikrim yok. En azından şu arabanın çıkacağı yeri birazcık yapmaya çalışacağım. Fırtına devam. Şuraya bakın ya. Aha, bir kepçe gelmiş. Onu buraya yönlendirmeye çalışalım. Yanına doğru gidelim. Nihayet. Dozeri kaçırdık. Dur bakalım. Nasıl olacak bilmiyoruz. Yani gerçekten kutuplarda gibi falan, Sibirya'da gibiyiz yani. Nedir böyle ya? Daha bunun 3 katı birikecek diyorlar. Hayal edemiyorum yani. Biraz şuraya küreyelim.
Sayın hocam kar bastı mı? <laughs>